Merhabalar sevgili ikizler ve yükseleni ikizler burcu arkadaşlarım. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve destekleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamıyla beleştir. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp, uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Bu arada yeni gelen, aramıza yeni katılan arkadaşlarım olmuş. Sağ olun, var olun. Vermiş olduğunuz destek ve ilgilerden dolayı da hepinize minnettarım. İyi ki varsınız ve iyi ki benimlesiniz diyorum ve fincanımı açıyorum. Sevgili ikizler, yükseleni ikizler, ay ve güneş burcu ikizler olan sevgili arkadaşlarım. Şöyle bir temizleyelim. Şu fincanınızın içi arkadaşlar. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay ve güneş burcu ikizler olan sevgili kardeşlerim. Evet, bu da sizin fincanınızın içi arkadaşlar. Şimdi ben şöyle kameramı kendime doğru getireyim. Daha net görebilmek açısından. Şimdi sevgili ikizler burcu arkadaşlarım. Öncelikle herkese koştuğun, herkese destek olduğun, yardım ettiğin, fikir ve tavsiyede bulunduğun bazı insanlar var. Akraba, eş, dost hiç fark etmez. Sürekli destek olduğun, yanlarında olduğun, hep böyle merhamet gösterdiğin insanlar var. Ama bunların içerisinden bir tanesi seni o kadar bir kırmış ki, bak çok ciddi anlamda kırmış. O senin sırtına o kadar büyük bir yük bindirmiş ki sen bu yükün altında neredeyse böyle patladın patlayacaksın. Ve artık kendine bir çeki düzen vermen gerekir. Bazı insanları hayatından çıkartman gerekir sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Bu da nedir? Herkese koştuğun bir dönemde, derdin olduğunda, kederin olduğunda, sıkıntın olduğunda senin yanında kim var? Kimse. O zaman ne yapacaksan? Koşma şeklini değiştireceksin sevgili İkizler Burcu arkadaşım. Onun haricinde evin içinde çok problem yaşayan arkadaşlarım. Özellikle evli çiftler. O kadar çok problem yaşıyorsunuz ki arkadaşlar. Bu problemler, bu sıkıntılar çocuklarınıza yaşıyor. Yani yansıyor. Sizin kavgalarınız, dövüşleriniz, sizin eşinizle anlaşamadığınız konular, fikir ayrılıkları, şunlar bunlar. Ve bu çocuklara yansıyor. Çocuklarınızdan bir tanesinin arkadaşıyla telefonda, telefonda konuşurken duyduğunuz cümleler sizi derinden sarsacak. Ve eşinizi karşınıza alacaksınız. Ciddi bir konuşma yapacaksınız. Artık çocukların yanında kavga etmemek, çocukların yanında sıkıntı yaşamamak ve çocukların yanında problem yaşamamak adına kendinize karar vereceksiniz. Bazı arkadaşlarım dükkan mı işletirsiniz arkadaşlarım? Yani uzun zamandan beri bir dükkan işletirsiniz artık. Nasıl bir dükkansa bilmiyorum.
Ve bununla alakalı sanki bir devir daim işleri var. Yani sanki bir devretme işlemi var. Ee, ve bir anda bu işi halledeceksiniz. Çünkü artık değilsiniz ki ben bu de, bu dükkanı devredeyim, önüme bakayım diyen arkadaşlarım var ve devir işlerini kesinleştiriyorsunuz, imzayı da atıyorsunuz diyebilirim sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Bir anda herkesin yüzü gülecek. Aile içerisinde birinin bir başarısı, birinin bir kutlaması ve bununla alakalı bir anda aile fertlerinin hepsinin yüzü bir anda gülecek. Ve bu yüzünün bu yüz gülmesiyle beraber paranın artısı olacak. Yani siz para konusunda ne gibi bir sıkıntı yaşıyordunuz, ne gibi bir evham yaşıyordunuz ve bir kişinin başarısı sayesinde herkesin yüzü gülüyor ve siz güzel bir döneme girirsiniz. Zor zamanlardan geçen arkadaşlarım, bu zorluklar bitecek artık. Karşı tarafa son hamlenizi yapacaksınız. Onun size hamlesini yapmasını beklemeden siz yapacaksınız. Bu karşı taraf artık sizin kiminizse. Fedakarlık yapıyorsunuz, karşılığında pişmanlık görüyorsunuz. Güzel enerjiyle gidiyorsunuz, kötü enerjiyle karşılaşıyorsunuz. Unutmak istediğiniz şeyler var, ikilemde kalıyorsunuz, unutamıyorsunuz. O kadar çok şey yaşamışsınız ki artık bu böyle içinde olduğunuz fırtınalar böyle bitsin istiyorsunuz. Yani her gün içinizde bir fırtına kopuyor arkadaşlarım. Bu fırtınaların bitmesini istiyorsunuz de diyebilirim sevgili ikizler ve yükseleni ikizler burcu arkadaşlarım. Nereye gidiyorsan seninle gelen bir sıkıntın var. Büyük bir sıkıntı, seni terteref eden bir sıkıntıdan bahsediyorum. Artık bu sıkıntıdan kurtulma zamanı. Dışarıdan göründüğün gibi değilsin arkadaşım. Çünkü dışarıda gülmen lazım, dik durman lazım. Ama senin içinde kopan fırtınalardan kimsenin haberi yok. Kendi kabuğuna çekilmişsen, manevi gücünü kaybetmiş gibisen, böyle dış dünyayla sanki böyle bağlantını koparmış gibisen. Ama artık dur demenin zamanı geldi. Artık mutlu, huzurlu olmanın zamanı geldi. Artık karar vermenin zamanı geldi. Yapıcı olman senin evet hayrına olmuş ama bazı yerlerde geçmişinle yüzleşmek, geçmişinle yaşamak, yani geçmişte kalmak sana zarar vermiş. Evet, hata yapacağız. İnsan olarak hata yapacağız. Hatalarımızla olgunlaşacağız ve büyüyeceğiz. Kimsenin bizi olgunlaştırmasına gerek yok. Değil mi İkizler Burcu arkadaşım? Onun haricindeki, üzerindeki ölü toprağı nihayetinde atıyorsun. Canlanacağın, kendine geleceğin, verimli bir döneme gireceğin bir haber alacaksın. Ve bu haber sende şok etkisi yaratacak. Hem seni ikilemden kurtulacak, kurtaracak, hem de senin gerginliklerine son verecek. Sana düne kadar nasihat veren insanları sala gitsin. Kendi akılları genlerine yetmiş. Sen önüne bak, önüne odaklan. Ve senin hedefin büyük olursa büyük yürürsün. Küçük olursa küçük yürürsün.
Nihayetinde kendinizi tamamlıyorsunuz arkadaşlarım. Üç tane çabanız var. İki tanesi maddi, bir tanesi manevi. Ve ailenin bir aileden birinin desteğiyle bu çabalarınızı yapacaksınız. Sevineceğiniz, mutlu olacağınız bir buluşmanız var. Başkasına göre şer, sana hayır görünen bir iş var. Bu işi bence sevgiyle kucakla ve kimseye de anlatma. Bazı sırlar vardır, kapalıdır arkadaşlar. Ne yaparsan yap çözüm yolu bulamazsan. Ve bu sırlarla uğraşmak yerine bence bu sır perdelerini arala ve sadece kendin gör. İhaneti de kendin gör, yalnızlığı da kendin gör, sinsileri de kendin gör ama sonrasında sürpriz gelişmeyi de kendin yaşa. Kimse için yaşama. Dost dediğin insanlardan kazık yemişsen. İki görüşme, ikili görüşme, sürekli seni arayan soran bazı insanlar var. Artık bu insanlardan kurtulman gerekir. Bunlardan kurtulursan gerginlikle beraber onlardan da kurtulursan. İçi kan ağlayan bir kişi var. Bu kişiye destek olacaksan. Bazı durumlarda cesaretsiz kalmış. Destek olacaksan, yanında olacaksan ve bu kişiye yardım edeceksin. En azından fikir ve tavsiye vererek yardım edeceksin. Onun haricinde bazı düğümler çözülüyor arkadaşım. Özellikle sabrettiğin konuda bazı düğümler öyle bir çözülüyor ki ve sen bu düğümlerin çözüldüğü bu dönemde sanki hem kendine hem ailene hem sevdana hem de sevdiklerine sahip çıkacaksan. Öyle bir düğümden bahsediyorum. Üstünde kara bulutlar var, evet. Ama bu kara bulutlar bir dönem sonra kendiliğinden gidecek. Geldiği gibi geri gidecek. Ve bu geri gittiği zaman bir başarı kutlaması yapacaksın. Kendi içsel dünyanda diyeceksin ki ben bir dönem kendimi köşeye sıkışmış hissettim. Vicdan azabı çektim. Bedel ödedim. Artık aklımı başıma aldım. Şimdi karşıma çıkan bütün sürprizlere, bütün mucizelere hazırım dediğin bir dönemden bahsedeyim sevgili ikizler ve yükseleni ikizler burcu arkadaşlarım. Gelelim tabağımıza. Şahane müntezam tabağımıza. Bakalım tabağımız bizlere neler söylüyor. Bu da senin tabağının içi. Ağladığın, çok ağladığın, uğruna savaş verdiğin o kişiyi kaybetmen aslında senin hayrına olmuş, zararına değil. Şimdi sen ona yandın, sen ona bağlandın, sen onun için mücadele verdin ama o senden bertaraf. Bak, gülüyor, tozuyor, eğleniyor, keyfine bakıyor. Artık senin bunu unutma zamanın gelmiş. Evet, hayatından çıkmış gitmiş ama hala sende bir etkisi var. Hala sende bir yar- yarası var. Ayrı ayrı bir problemlerin var. Bunaldığın bir konuda bir ferahlaman var. Bu ferahlamayı yaşadıktan sonra sanki böyle sana sihirli değnek değmiş gibi kendini hissedeceksin. Bir bayram havası yaşayacaksın ve aynı anda da destek göreceksin. Özellikle kıyamadığın onca şeye rağmen bazı insanların artık iç yüzünü öğreneceksin.
İş yerinde sıkıntı yaşadığın bu dönemde artık alın terini alma zamanı ve artık bazı şeylerin yerini değiştirme zamanı. Evet, pişmanlıkların olmuş. Geçmişten bugüne pişmanlıkların olmuş ve sen öyle bir hamle yapacaksan ki bütün dikkatleri üstüne çekeceksin. Düne kadar iki çift laf edelim diyen o bazı yobazlar var ya, şimdi onlara karşı iki çift laf söyleyeceksin ve onları çaresiz bir durumda bırakacaksın. Çünkü zamanında sen çaresizdin, sen ağladın, sen ikilemdeydin. Şimdi bunlardan kurtulduğuna göre artık gelen teklifleri, müjdeleri değerlendirme zamanı. Ve bunları değerlendirdikten, değerlendirdikten sonra hem nispet yapacaksın hem de hedeflerini büyüteceksin. Seni çok düşünen, seni çok seven, seninle böyle her zorlukta yanında olmaya ha diyen arkadaşların, sevdiklerin senin yanında olacak. Demeyenleri de hayatından tek seferde çıkartacaksın. Çünkü artık bu saatten sonra senin hayatında muamma diye bir şey yok. Bitti. Bitti, bitti, bitti. Tek derdi mutluluk olan mutlu olur. Tek derdi mucize olan mucize yaşar. Tek derdi ilahi adaletin gücü olan, o ilahi adaletin gücüne inanan mutlaka er ya da geç hakkı olanı alır. Ve dışarıdan gelen haberlerin var. Sanki böyle bir yere haber göndermişsen, uzun bir yol, yurt içi yurt dışı bağlantılı da olabilir. Bununla alakalı güzel bir haber ve bu haberden sonra dökülen sevinçli, ferahlı gözyaşı. Tedavi olan, bebek sahibi olamayan, uzun zamandan beri iki göz iki çeşme ağlayan kardeşlerim, bacılarım, müjdemi isterim. Güzel bir bebek müjdesiyle müjdeleniyorsunuz arkadaşlar. Bu müjdeyi de benimle paylaşırsanız ben de çok sevinirim. Şimdi gelelim tarotlarımıza. Bakalım aklınızdaki kişi sizin için neler düşünüyor. Aklınızdaki kişi size ihanet mi etti? Sizi uçurumun kenarında mı bıraktı? Hayallerinizle mi oynadı? Mutlu olma yolunda ilerlerken mutsuzluğu mu yaşadınız? Bu kişinin ne gibi bir yanlışını gördünüz? Neden çaresizce beklediniz? Neden bir adım atmasını beklediniz? Neden siz bir şey söylemediniz? Neden hep yaptığı hatada onu affettiniz? Neden o içinizdeki çocukla yaşamaya gayret ettiniz? Şimdi bunların cevabına gelelim. Aklınızdaki kişiyle yaklaşık altı yedi yıldan beri birlikte olduğunuzu söyleyebilirim arkadaşlar. Bu yedi yıllık bir e, ilişki sürecinde artık mutlu olmak istediğinizi, yuva kurmak istediğinizi ve bu mutluluğu bütün sevdiklerinizle paylaşmak istediğinizi söyleyebilirim. Ama bu kişinin size yaptığı bir ihanet, size yaptığı bir yanlış sizi nereye götürmüş? Uçurumun kenarına götürmüş. Ve siz uçurumun kenarına gittiğiniz dönemde Onu kalbinizden çıkartmayı, onunla ilgili her şeyi o uçurumdan atma kararı aldınız. Şu an sizin yüreğiniz kan revan yeri, harabe değil mi? Aynı şekilde o da bir harabe yaşayacak mı? Evet, yaşayacak. Çünkü ne demiş atalarımız? Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Senin ahını aldı, senin zamanını aldı, senin emeklerini aldı ve senin duygularınla oynadı değil mi? Şimdi bunu hak, hayatından çıkartma zamanı. Kendi içsel dünyanda onu affedip hayatından çıkartacaksan ve bunu ona ileteceksen. Bu haber ona gittikten sonra seni seven o kişi, yani senin seni sevdiğini zannettiğin o kişinin aslında seni hiç takmadığını, umurunda olmadığını göreceksin. Ve bunu gördükten sonra çaresizce biraz bekleme moduna gireceksin. Ve bekleme moduna girdikten sonra anlayacaksan ki kaçmak çözüm değil, kalıp savaşmak. Hani bazen diyoruz ya, e, kaostan kaçma, onu yönetmeyi dene. Ve sen şimdi kaosu yönetmeyi deneyeceksin. Bu kişiye gönderdiğin haberler ve aldığın haberlerin netice itibariyle artık bu kişiyle olmayacağını ve onu hayatından çıkartacağını, çıkarttıktan sonra önüne bakacağını söyleyebilirim. Ve kısmetlerin var mı? Evet var. Önce bir üstünden o ölü toprağını atman gerekiyor. Ben, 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 ben diyen o bencil ve yobazları hayatından çıkartman gerekiyor. Çıkarttıktan sonra bir dönem bir yalnızlık yaşayabilirsin. Bir kısır döngü yaşayabilirsin. Ama hırs yapma. Hırs yaparsan zararlı olan sen olursun. Yeni dostluklara bak. Özellikle hayatındaki çok sevdiğin, çok değer verdiğin bir dostunun bir, bir hatasını yakalayabilirsen bunun için de kendini suçlama. Değişim ve dönüşüm yoluna gir. Şeytan ruhlu, şeytan yüzlü insanları, yalan söyleyenleri hayatından çıkart ve kendi hayatındaki basiretsizlikleri de yönetmeyi becer. Kaygılanma, endişelenme, utanma. Senin yanlış yaptığın bir şey yok. Sadece özledin ve sevdin ama ihanete uğradın. Şimdi ailenin desteğiyle çok seveceğin, çok güzel bir kişi zamanla senin karşına çıkacak ve bu kişi senin kaderin olacak. Bu kişi senin kaderin olduktan sonra mutlu mesut bir döneme girecek misin? Evet, gireceksin. Tutkuyla, sevgiyle, aşkla, arzuyla. Yeni bir dönem seni bekliyor da diyebilirim arkadaşlarım. Sadece size yalan söyleyen, yanlış yapan o kişiden uzak durmanız gerekiyor. Kim olursa olsun. Yalanını yakaladığın bir kişinin bin defa doğrusunu sorgularsınız değil mi arkadaşlar? E şimdi bu kişi de yıllardan beridir yalan söylüyor. Hani ben bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Yanlış anlaşılmasın da. Şimdi on sene ilişki yaşarsın ama onunla aynı evde yaşadıktan sonra onun ne olduğunu anlarsın. Uzaktan uzağa hiçbir şey anlayamazsın ve bilemezsin. Aynı evi yaşaman lazım. Bu kadarını da net söylüyorum. Aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz de benim için yeterli olacaktır. Sevgili ikizleri ve yükselen ikizler burcu arkadaşlarım. Hoşça kalın canlar.